Ayakta kalan son oyuncu.
100 vurmuşum. 100.
Bir düşman kaldı.
Yukarı bak.
Hay YouTube hadi.
B gelemez, garaj gelemez. Tuzak var. Ama tuzak garajın atlar.
Dur abi bir saniye. Oy!
Abi ya niye böyle salakça oynuyor bu?
Hay YouTube. Baksana.
Başka?
Bir tane daha site var Blaze.
Ayakta kalan son oyuncu.
O adam manyak sıkıyor ya.
Ya oğlum benim oyunum kasmasa sıçacağım anasına da işte.
Alırsın ha, site'daki low istiyor.
Zaten CT'yi kapattım ben.
Reislerine 52 vurdu.
Jet'e 50 vurmuşum.
Soluna dikkat et.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Spike bende.
Info.
Yok o Heaven'daydı.
Fake ver bence.
Helal. Helal lan sana, helal oğlum. Al bu klip. Hay YouTube.
Çok iyi, çok iyi.
Dirsek var bir. Aa, aa salak.
Aa!
Bir düşman kaldı.
Ultim hazır değil.
Oğlum orada değil mi?
Düşman yerde.
Ya oğlum bırak lakını geçiyorum abi, niye vuruyorsun?
Son 30 saniye.
Oo bir dur 120 ya. Allah bırak.
Kusursuz.
Ya siktir git.
Bana yardım etmen lazım Atakan.
Şu anda.
Uf. Mefta. Görüş sağlıyorum. Hop yukarı.
Görüyorsun ki şurayı.
Dikkat.
Short'a döndüm ben.
B'ye niye taret yok? Tamam ama şey var tamam.
Nereye ışınlandı lan bu? Kanka sayda ışınlandı herhalde.
Şarap ışınlanmış olabilir.
Fake attı ben.
Upper'ımı kesiyorum.
Bir düşman kaldı.
Okey. Killjoy da o taraftaydı.
Alın onun operatörünü abi.
Bok girdik.
Bırak tight'ta.
Aga biri.
Körü kafasına attım. Kör olmuyor değil mi öyle? Top.
Burak tam solunda. Burak. Diğeri de tam solunda. Viper.
Tam solunda işte. Helal lan. Helal lan sana.
Mükemmel gerçekten.
Değil mi?
Güzel bomba.
Ya benim kadar tatlı bomba atabilen var mı? Saçmalıyorsun bak şu an.
Dostum yolda. Söndü. Çanta yolda.
Ayakta kalan son oyuncu.
O nasıl oldu lan o? Nasıl oldu?
Kenara pusmuş.
Hayır hayır benim... Oh.
140. Backside'de bir.
Görüş sağlıyorum. Hop yukarı.
Ben buradan çıkarsam. Onun amı kanka sen.
Mefta.
Short'ta biri.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ama onu kır.
Bir düşman kaldı.
3'te 3. Dikkat.
Tek tabanca.
Oo. Şimdi bir de ağır çekimdeyiz.
Kuma adam seni taradı beni. Spike al, Spike al. Hadi Spike al. Helal lan Burak abi.
Şurada.
Oy! Bir tane daha var, bir tane daha var.
Ben de döneyim mi?
Yok yok. Oy!
Oy.
Abi gel buna da vur, vurmuyorum. Ya burada burada, bunu da vur, orada bir yerde.
Gelmiş abi, ventte adam. Ventte çıkıyor bak.
Vente abi.
Lamba 100 vurdum. Kaçıyor. Short.
Bomba dostum yolda. Benim kopya iptal.
Bir short var.
Oğlum yarıya kadar atsanıza.
Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyuncu.
Hazır mıyız?
Helal lan sana. Çöz lan çöz. Operatör bak orada.
Helal be.
Şuradan suratı.
Çaktım.
Tam zamanında geldin oldu.
Sağ ol biraz.
Tamam bu elim kolumdan çok tilt oluyorum ya. Bir daha girmeyeceğim bu elim koluma. Elimi de ısıtıyor, soğutuyor daha çok.
Biri git. Of.
Hepsi de.
Bir düşman kaldı.
Tamam diğer şey.
Tamam bekle bildiler.
Helal.
Bekle bir Burak, bekle bir Burak.
Bekle. Ya adam gitmiş base arkasında bekliyor ya.
Ciao.
İşte seni küçük sıçan.
Öyle AP var, CT AP.
Düşman görüldü.
CT'ye var.
Ayakta kalan son oyuncu.
Yakalandı ikisi de koş.
Bir düşman kaldı.
Önemli değil, önemli değil.
Tek tabanca.
Biz Bahia çocuğuyuz.
Evet. A'yı bomboş bırakıyor adamlar ama.
Rengarenk.
Orada.
Baksana solda.
Sarmal bomba yolda. Sarmal bomba. Benim kopya iptal.